Sadi ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dışarı.
Ha. İyi, ben de hava almaya çıkacağım birazdan. Ama akşam gelmeyebilirim.
Ben gelirim.
İyi tamam o zaman, hadi beraber çıkalım gel.
Yok, sen çık, ben sonra çıkarım. Bir sıkıntı çıkmasın.
Neyin peşindesin sen Zehra? Nereye gidiyorsun?
Dışarı dedik ya.
Dışarı. Öyle mi? Dışarı.
Sen ne sırıtıyorsun lan pişmiş kelle gibi?
Mutluluktan kardeşim. Şimdi bak şuradan şuraya kadar kemik yok ya kardeşim. Hepsi kas, dolayısıyla kasıldı mı kasılıyor bak.
<laughs> Açmıyor Feride telefonlarımı ya. Ne yapacağım?
Niye açmasın ya? Sessize almıştır.
Sadece'yim dur sen şimdi. Ne diyorsun Murat ha? Ne yapayım oğlum? Kaldık böyle.
Kalacaksın tabii oğlum. Demediğini bırakmadın kıza. Senin ona söylediklerinin onda birini ben sana söyledim. Yarında duramadın lan. Kalktın gittin. Bir dövmedin kaldı kızı.
Ne yaptın kıza ya? Ya abi siz ben siz macera mı yaşıyorsunuz ya? Bana da anlatın.
E senin yüzünden. Verdin gazı, verdin gazı. Fren tutmadı.
Araba mı aldın lan?
Ne alakası var lan? Ben diyorum Ankara, sen diyorsun arka sokaklar. Ağlattın oğlum bildiğin kızı.
Ağlamıştı ya cidden değil mi?
Ha, mesele kız meselesi. Onu anladım.
He Sade he kız meselesi.
Peki kız meselesi ise Murat abi niye sırıtıyor? He? Bu durumlarda genelde onun suratı asık olur.
Ha, hakikaten bana bak bakayım lan. Sen niye sırıtıyorsun sürekli? Aşkın sana posta koymadı mı bugün?
Aşkın diyorlar ya. Arkadaşlar birazdan bir kadın misafirim gelecek. Hadi.
Bana bak oğlum, o zaman biz kalkalım, siz yalnız oturun. Ben biliyorum bu kız meselelerini.
Yok be oğlum, gerek yok yani. Siz burada durun. Bilakis siz buradasınız diye buraya çağırdım oğlum kızı.
Nasıl ya?
Sadi Celil Cengiz kendisiyle tanışmış.
Kim?
Nigertan lan. Hastam olur kendisi Ahmet Kural.
Nasıl lan? Bildiğimiz Nigartan mı?
He, işte şu ifadeden bahsediyorum kardeşim. Bana bak lan, ben planı yaptım. Burada bir saat bana yeter, ondan sonra ya sana ya bana giderim, anladın? Bar olayı biraz sakat Ahmet. Yani bizim için değil ama mumcuk için biraz sakıncalı ya.
Ya oğlum iki dakika otur şurada bir kafamız dağılsın ya. Bir iki insan yüzü görelim oğlum. Feride de açmıyor zaten.
Aşkın Hanım değil mi o?
Sen mi çağırdın lan bunu?
Kardeşim, insan bazen elindekilerin kıymetini bilemez. O yüzden onlara göstermek lazım. En azından sevdiklerimize. Yoksa benim normalde ne işim olur Nigertan'la lan? Harold yani. Fıtı fıtı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Murat, ben telefonda tam anlayamadım da mevzu neydi?
Aşkın aslında sen biraz erken geldin. Yoksa mevzunun kendisi...
Murat bak, senin meseleyle hiçbir alakan yok. Sen sadece arada kaldın.
Efendim?
Şöyle sessiz bir yerde konuşsak senden özür dileyeceğim de.
Ne diledin ya işte.
Vallahi mı? Azıcık daha kalsaydık ya. Kendisi birazdan gelecek.
Murat hadi lütfen.
İyi, peki madem. Hadi. Geliyorum, geliyorum. Badem gözlü olduk ya lan.
Ahmet, bizim Vedat'ı da arayalım mı?
Hı.
Üstüne gider eğleniriz ha. Hem senin de kafan dağılır.
Ne yaparsan yap Sadiciğim. <laughs> Feride açmıyor lan.
Açmıyor.
Açmıyor.
Ahmet, beni hala arıyor. Bir konuşup geleyim olur mu?
Herkesi arayan var anasını satayım. Beni kimse aramıyor.
Bunu yapmak zorundaydım. Seninle ilgisi yok. Aslında var. Ama ne olur benden nefret etme Murat.
Hey. Yani bizim aramızda bir nefret ilişkisi olacağını sanmıyorum aşkın. He? Sonuçta beraber çalışıyoruz.
O da değişecek ya.
Öyle mi? Bak bunu bilmiyordum işte.
Ama zaten kendi işinin başında olmak değil mi? Lütfen bu da aramızda kalsın, olur mu?
Şey yapalım mı aşkın ya? Bara geçelim mi? Hem bir şeyler içeriz. Gelmiştir şimdiye.
Kim?
Kim kim?
Ayrıca benden öğrenmeni tercih ederdim. Annesi mi aradı, babası mı aradı? Kim haber verdi ya sana?
Kimin anne? Aşkın Allah aşkına bak söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum ya. Gel bara geçelim diyorum sana işte bak bu son şansımız olabilir.
Müsait bir zamanda ben zaten sana söyleyecektim. Vallahi bak.
Neyi aşkın neyi?
Murat, gitmem lazım. Umarım bana çok kızmamışsındır. Beni affet. Ama yapmak zorundaydım.
İşten ayrılıyor lan bu. Vay ki ne vay.